Gece bir tabut gibi çöker omuzlarıma. Bir ölümün iç çekmesi olur rüzgar. Hüzünle düşünürüm uzaktaki bir evi. Yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta. Hasreti bir ben bilirim. Bir de gecenin gözlerindeki baykuş. Baykuş, kötü kuş. Baykuş, çirkin kuş. Onu hüznümle güzelleştiririm. Hüznümle süsler, bir damın üstüne oturturum. Süsler, damın üstüne oturturum. Sizi hiç bu kadar yakından görmedim de. Yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta. Abinin acıyla yontulu yüzü, yaşlı bir güvercin gibi düşer avuçlarıma. Dağılır, ses olur acısı. Ezberlediğim bir öğüdü yineler bana. Çocuğum, üşütme yüreğini. Şimdi hüzün mevsimidir, bütün şiirleri gezen. Ben doğma büyüme evciyim. Göç benim harcım değil. Hasret bana çabuk dokunur. Yalnızken karanlıktan korkarım. Mesela mevsim kışsa, yağmur yağıyorsa, mesela annem de yoksa yanımda, mesela şimşek de çakıyorsa, ben çok korkarım, ağlarım. Ana, bana kurşun dök, dua oku, üfle ana. Ana ben daha çok küçüğüm, bana ninni söyle ana. Yalnızım, bunu hep söylüyorum, yalnızım. Bunu hep söylüyorum. Geceyi çarmıha giriyorum, kimseler tapmıyor. Hüznümü ölçeğe vuruyorum, yüreğine sığmıyor. Her şey ne kadar olabilir, meraklanıyorum. Yüzüme dokundukça tırnaklarım kanıyor. Yalnızlığımı hüznümle yoğuran gece. Öyle basitsin ki sen bütün şiirlerin içinde. Biliyorum. Biliyorum, bunu da biliyorum. Gökteki yıldızlar kadar dizeler yazılsa da kendime kendimden başka kendim yok. Ne utancımı kuşanan bir sevgi, ne çirkinliğimi öpen bir kız. Yalnızlığımdan, yalnızlığım, yalnız. Ana bana bir hal oldu. Hep böyle titriyorum. Ana çok üşüyorum. Ihlamur ısıt bana. Yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta. Ben sevgiye hasretim. Sevgi uzakta.
Ey insanlar! Ey gecede unutulmuşluğumun yargıçları! İğrenerek öpüyorum parmaklarınızı. İğrenerek hepinizi kucaklıyorum ilkin. Ağzınızı, dudaklarınızı, dişlerinizi öpüyorum. Bilmiyorsunuz. Ben kendimi öpüyorum. Cinsel bir çiftleşmedir çarşaflar. Islak bir gece en fazla kendini çoğaltır. Bir solucan vücuduna yeni bir halka ekler. Döllenir acı. Sevişme daha da erselikleşir. Hü'yü tanıdım. Size anlatmalıyım bir gün. Size bir gün mutlaka Hü'yü anlatmalıyım. Gece ise tükenmişse güneşin güçlülüğü, gök gözlerinin buğusunu yansıtır. Senin acın, acıların ölümüne gebedir. Korkma yavrum. Ne gece, ne geceler senin suçsuz mızıkçılığını küçültemez. Bir çirkini öpmek için uzattığın yüreğini. Güzelleşip bir sevginin göğsüne yatmak biraz, biraz yorgun, biraz korkak. Bir insanı sevmek biraz. Dayayıp sırtını gecenin duvarına, bir ölünün ağzını dudağını öpmek biraz. Yıldızlar sayılmaz, hasret uzakta. Ben sevgiye hasretim, sevgi uzakta. Ey kanımda tefler çalan mevsimde gelen, sesimi çakallarla boğan gece. Hüznüme vur acını, soy beni de kuşat. Boris Karloff kadar masum yüzümü karanlığınla, Frankenstein'la, çünkü artık büyütmeliyim içimdeki nefreti. Kalbim ki yıllardır iyiliğe abone, nerede bir insan görse bırakır sevgi kuşlarını. Çünkü o bağışlar yargıçlarını, kendi yasalarını kuramayan yargıçlarını. Ey gecede unutulmuşluğumun suçluları, ey yanlışlığın yanlış yargılayıcıları, suçum nefreti öksüz bırakmak, savunmam sevgimi yüceltmek içindir. Sakalım yok biliyorum ama kötü değilim. Büyükleri sayarım, küçükleri severim. Çocukları incitmeden severim. Kadını öpmesini bilirim. Sizi de öpmesini bilirim.
Ama ben çok yalnızım. Benim başka sevgim yok. İçimde utanç çiçeği gibi büyüyor hü. Kural tanımayan sevgim benim. Aykırım, fizik ötem, doğaüstüm, yanlışlığım, aşkım, sevgili yanılgım, benim baş yargıcım. Nefretim, nefretim neredesin? Kalbim, bir gün elbette sana hükmedeceğim. Elbet geçer bu hüzün mevsimi. Bir baykuş bir serçeyle arkadaş olduğu gün, o gün size sevinci de anlatacağım. Bir solucan bir leylekle çiftleştiği gün, o gün bahar mevsimidir. Size aşkı anlatacağım. Ve bir gün elbette yıldızları sayacağım. Gelin kucaklayın beni. Yıldızları sayamıyorum.